Hava karanlık, vadi puslu. Türkiye'nin içinde bulunduğu karanlık ve puslu Kurtlar Vadisi'nde istihbarat teşkilatımız ve şerefli ordumuz yeri geldiğinde can alarak, yeri geldiğinde can vererek şanlı mücadelesine devam ediyor.
Siz savaş diyorsunuz. Biz koca bir millet, ülke olarak terörle mücadele ediyoruz, terör diyoruz. Biz haklıyız. Çok net. Peki, savaş mı dediniz? Savaşın bir onuru, bir gururu olur değil mi? Peki sizde var mı bir onur, bir gurur? Olmadığını biliyoruz da hala sizi savunanlar varsa onlar da görsün. Önce Yağmur ve Ecrin, değil mi? Bebek katilisiniz dedik. İstiklal'deki bombada. Gücünüz masumlara yetiyor değil mi? Bunu söyledik.
Mehmetçiğin karşısına çıkamayan dağlarda efendim söyleyeyim teröristler artık böyle e, alçakça girişimlerde bulundular, bulunacaklar. Zaten onların tiniyeti böyle. Bunların
The Jerusalem Post'un yayımladığı bir haber dikkatimi çekti. Taksim'deki patlama sonrası Ankara'nın yaptığı açıklamalar, Türkiye'nin A B D'ye saldıracağını, Suriye'deki sözde Kürt teröristlere saldıracağını gösteriyor demiş. Bu gazete Kudüs'te basılan, sadece İngilizce ve Fransızca yayınlanan bir Yahudi gazetesidir. Gazetenin haberi dikkat çekici. A B D'ye saldıracakmışız. A B D'den kasıtları kim? Suriye'deki P K K'lılar mı? Gerilla kostümü giymiş gizli A B D askeri mi? Biz P K K ile mücadele ederken aslında A B D ile mi mücadele ediyoruz? Bunun cevabını biliyoruz. Biz P K K, P Y D, Y P G ile değil, onlara binlerce tır silah gönderen, para veren A B D ile savaşıyoruz. A B D ile bir hesabımız var. Kafalarına çuval geçirmeden bu hesap kapanmaz. P K K'ya silah gönderen, Yunan'a arka çıkan, FETÖ ele başını besleyen, geçmişte tüm Müslüman liderleri diktatör, zalim lider fitnesiyle linç ettiren A B D'den elbette bir gün intikam alacağız.
Bölgemizin geleceğinde terör örgütlerine yer yoktur. Özellikle Y P G, P Y D terör örgütünün hangi ülke tarafından olursa olsun muhatap olarak alınması kesinlikle uygun değildir.
Birilerinin raconunu çizdik. Birilerinin raconunu çizdik. Birilerinin büyük planını bozduk. Birilerinin büyük planını bozduk. Birileri üstümüze plan yapıyor. Birileri üstümüze plan yapıyor. Ve biz hepi topu bu kadarız. Hepi topu bu kadarız.
Suriye, Irak ve Libya'daki kaosu fırsata çevirmek isteyenler eninde sonunda kaybedeceklerdir. Kaosu fırsata çevirmek isteyenler eninde sonunda kaybedeceklerdir.
Herkes bizi bitirmeye çalışıyor. Biz herkesle mesafeliyiz. Kimsenin adamı değiliz. Kimsenin adamı değiliz. Kimse için çalışmıyoruz. Gözümüzü büyük başlara dikmişiz.
Biz en büyük olacağız. Sizden tek istediğim dikkatli olmanız.
Ya tüm gücümüzle bu mücadeleyi verecek ve gelecek bir asırdaki yol haritamızı netleştireceğiz ya da teslim olup başımıza geleceklere razı olacağız. Böyle zillete rıza göstermenin Türk milletinin fıtratında bulunmadığını, Müslümanın fıtratında bulunmadığını, tarihinde böyle bir utancın vaki olmadığını da çok iyi biliyorum. Teslim olmak var mı? Teslim olmak var mı? Ya öleceğiz ya olacağız. Ya öleceğiz ya olacağız.
Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir. Yazıhanecilik bitmiştir. Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Öyleyse mücadele edeceğiz. Mücadele ve sabır bizim sorumluluğumuzdadır. Zafer ise Allah'a aittir. La galibe illallah.
Bana Allah yeter.
A B D ile Suriye cephesinde savaşırken A B D Ege cephesini de açmaya çalışıyor. MİT'in yaptığı operasyonlar Mossad ve C I A'yı delirtiyor. Bu iş burada kalmaz. Tek bir P K K'lı, Y P G'li, P Y D'li kalmayana kadar bu savaş devam eder. A B D'ye gelince, Irak'tan, Afganistan'dan çıkamayan A B D, Türkiye ile gireceği savaşta yıkılır. Savaş kaçınılmazsa yeryüzünde tek bir Türk kalmayana kadar savaşacağız A B D ile. Biz ne Rusya yanlısıyız ne de başka bir ülke yanlısı. Orta Asya'dan türeyen, Anadolu'da büyüyen, Avrupa içlerine yürüyen dedelerimizin torunlarıyız. Bu mevcut şartlar altında bu ülkenin başkomutanı Erdoğan, devlet aklı Bahçeli'dir. A B D'li yetkililer karşısında el pençe duran ve Ecevit'i anımsatan Kılıçdaroğlu değil. Devlet tecrübesi, devlet aklı olan, dimdik duran, A B D'nin emperyalist politikalarını delik deşik eden, İsrail Siyonizminin yüzüne zulmünü vuran, gerekli yerde gerekli şekilde manevra yapan, bazen bir adım geri ardından iki adım ileri atan Erdoğan'dır. Bu ülkede bir kesim var, Türkiye benzemez, Müslümanlığından utanır, Atatürkçüyüm der, H D P'lilere sempati duyar, Yunan'a yağ çeker, A B D ve Avrupa hayranlığı duyar. Bu tipler Erdoğan'ı sevmez, Bahçeli'yi sevmez. Bu vatandaşların aklı ve lafıyla bu devlet yönetilmez. H D P, P K K'nın siyasi uzantısıdır. Onlarla işbirliği yapan, temas kuran hükümet ya da muhalefet her kim olursa olsun ayırt etmiyorum, şiddetle kınıyorum.
Bu ülke silkelenmeli. Şehitler veriyoruz. Her yandan kuşatılmaya çalışılıyoruz. altı milyon oy alıyorlar diye ülkeyi mi böldüreceğiz? Ne yapacağız yani? Ne demokrasisi ne yasallığı arkadaş. Ülke elden gidecek. Kendimize gelelim ve daha sert adımlar atalım. Unutmayın ki H D P K K zihniyeti bu ülkeyi bölmeden bizden razı olmaz. Allah vatana millete zeval vermesin. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.